Evet, 80'lerde moda olan ekolayzer. Cihaz USB ile çalışıyor, şarjlı. Cihazımızın altta iki tane, üç tane tuşu var. Biri açma kapama. Birinden renkleri değiştirebiliyoruz.
Gözün arkada kalmasın. Sözüm olsun gitmem artık.
Diğerinden modları değiştiriyoruz.
Arkada konmasın asla. Canım alsan bitmez hırsım. Boşver tuzak olsun.
Her modda istediğimiz rengi ayrı ayarlayabiliyoruz.
Gökyüzü bile zifir olmuş sana mahalle yanar. Şiir olurum ben, saçını tarayan uzak olsun bana. İçi gam dolu nefretimin gözü kör sözü toprağa. Geceleri kan yağar üzerime, yağmur semtime düşer ama beni bozmaz. Şafak sökerken mahalle kumpası gibi zarbolar üzerime oynar. Sokaklar evim, hane tecavüzü bu durum kimseler alttan almaz, bu yakışık değil. Gülme bana, gözlerim beyaz bahtım kara. Sarılıp umutlara düştüm dara.
Çok kompakt bir görünüşü var.
Sarılır lakin geçmez yaram. Dünya mapusu bu geçmez zaman. Kehribar bulut gökyüzüm aga.
Yani her yerde kullanabilirsiniz.
Güller suladım yarınlar için. Saksılar mezarlık oldu bana. Karanlık her yer umarsız, gözümden akar yaş, içimde savaş yeri. Yanarsa yansın bu dünya ziyansız, içinde yanar canım, beni azat edin. Karanlık her yer umarsız, gözümden akar yaş, içimde savaş yeri.
Aracınızın gösterge ışıklarına uygun renk ya da zevkinize göre istediğiniz renk, istediğiniz modda,
Yanarsa yansın bu dünya ziyansız, içinde yanar canım, beni azat edin.
müziğin ritmine göre.
Benim özlemim ağır müebbet. Yüzüm güler gönlüme kasvet. Derdime boğarım Karadeniz'i. Aldığı canlara sayar elbet. Sözümüz var küskünlere. El kanatan dikenli güllere. Yeniden doğacak güneş en tepeden, bahar kokacak etraf kara günlere.